Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi ile Çamlık Mahallesi'nin kesiştiği noktada 4+1 otomatik panjurlu, müstakil girişli, bahçeli bir villa tanıtmaya geldik. Fiyatımız nedir? 4 milyon 500 bin TL. Çevreye göre uygun muyuz? Gayet uygunuz. 5, 5,5, 6 milyonlar istenirken ben size 4 milyon 500 bin TL'ye güzel bir villa sunacağım. Gördüğünüz gibi üst taraf pergole şeklinde kapatılmış. Burası da gayet kullanışlı bir alan haline gelmiş. İstenirse duvarlar şuradaki gibi çimçitle tamamen kapatılabilir. Bu gördüğünüz alan tamamen bize ait. Artı giriş kısmı da bize ait. Kocaman bir bahçesi var. Arka cephelerin en büyük avantajı bahçesi. Bahçe her zaman geniş bırakılıyor arkada. Çünkü yürüyüş yolu da o bahçenin içerisine dahil olmuş oluyor. Güzel bir yer. 4+1 taş kaplama kullanılmış bazı yerlerde, otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, denize de yürüme mesafesinde. Altınkum'a, 3. Koya, Marina'ya yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede villa izleyeceğiz. Şimdi girişimiz gayet şık. Direkt salona girmiyorsunuz. Bir antremiz var. Burada kaç tane inşaat malzemesi bırakmışlar. Antremiz var. Karşıda yukarıya çıkış merdivenleri. Hemen altında bir lavabomuz, sol tarafta mutfağımız, sağ tarafta da salonumuz var. Biz salondan devam edelim. 60'a 120 seramik yerde mevcut. Süpürgelikler antrasit renkte yapılmış. Biraz daha masif, ahşap gibi duruyor. Harika bir görüntüsü var. Tabii ölçümlerini de yapıp net bilgileri verelim. Peki burası merkeze yakın mı? Çok yakın. Merkeze de çok yakın. Toplamda 25 metrekarelik bir salonumuz var ki zaten bir de bahçe terasımız var. İsterseniz burayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten burada oturursunuz büyük ihtimal çünkü yazın sıcakta evde oturulmuyor. Bu aralar çok esinti var ama değil mi? Didim'de böyle bir geceleri soğuk olmaya başladı. Hava değişiyor. Sezon bitiyor. Bitti gibi hatta. Sezon da bitti diyebiliriz. Burada bir lavabomuz var. Merdiven altı. Eve girdiniz, elinizi yıkamak için ya da misafirler için ideal bir yer. Artık sezon bitti. Sezon değerlendirme videomuzu da çekeceğiz çok yakında. Nasıl bir sezon geçirdik? Neler değişti? Neler oldu? Bunu da anlatacağız. Şimdi burası da mutfak. Mutfak da 60'a 120 seramik. Antresit çerçevenin içerisinde yine lake dolaplar. İçerisinde de füme camlar kullanılmış ve muslukla mat, siyah uyum sağlanmış. Güzel olmuş. Buradan da çıkışımız var. İstenirse oraya bir yemek masası yerleştirilebilir. Tek sevmediğim yanı amber ışığının iç mekanda kullanılması. Amber ışığı biraz daha gece özellikle gözü yoruyor. Bu yüzden gün ışığı ya da beyaz kullanabilirsiniz ama burada şöyle bir artınız var. Amber ışığını kapatıp Sadece böyle ışıkla da durabilirsiniz ya da bunu gündüz kapatıp diğerini açabilirsiniz gibi değerlendire mi? İyice ben Çorumlu olmaya başladım. Çorum'a doğru gidiyor. Çorum'da da böyle şeyler var ya, aksanlar var ya. Mesela biz gobel falan deriz ya. Bazen öyle gidiyor. Bu arada gobelin anlamı da lan gibi bir şey. Böyle bebe gibi bir şey mesela Ankara'daki. Cümle çok dağıldı ama güzel bir mutfak gezdik. Böyle cümleler arada gidiyor arkadaşlar. Kesip kesip birleştiriyoruz. Bazılarını birleştirmiyoruz ama 60'a 120 seramik bak. Bunu unuttuk. İçeride de kullanmışlar. Güzel olmuş. İçeride güzel olmuş. Tabi bunların çimstone, bunların bazılarında iz kalabiliyor. Dikkat etmek lazım. Şimdi burada da spotlar var karşılıklı. Bak spotlar beyaz ışık güzel olmuş. Mantıklı bir hareketle harika bir görüntüsü var. İki taraflı koymuşlar. Daha da şık duruyor. Kesinlikle hoşumuza gitti. Orta katta 3 tane dev gibi odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz, çıktığımızda da harika bir antremiz var. Şimdi bu antre çok geniş değerlendirilir. Nasıl değerlendirilir? Şuraya bir dolap yapılabilir. Bizde de Türk aklı her yere dolap yaptırıp her yeri kapatmaya çalışıyoruz. Ama tabii farklı şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bu arada videonun altına bazen yorumlar geliyor. Kardeşim bu Çorum'la ne alıp veremediğim var senin, durmadan Çorum diyorsun diye. Çorumluyum. <laughs> Bu yüzden Çorum sürekli söylüyorum. Çorumlu olduğum için de mutluyum bu arada. Çok da hoşuma gidiyor Çorumlu olmak. Bir insanla tanıştığınızda hiç fark etmiyor. Nereli olursa olsun. Hani nerelisine geliyor ya, bizim memlekette bu var. Nerelisin diye soruyorlar. Çünkü nereli olduğuna göre sana bir yargı oluşuyor ilk tanışmada. Şimdi Çorumluyum deyince bir gülümseme oluyor insanlarda. Değil mi? Böyle bir sıcaklık geliyor mesela. Çorum nedense böyle sanki Nasrettin Hoca Çorum'da yaşamış gibi. Böyle her şeye gülünebilecek bir hava katıyor. Burası da 18 metrekarelik bir oda. Gayet güzel. Ceviz ağacı masif. Çok güzel duruyor. Görüntüsü harika. Ceviz ağacı gibi muhteşem duruyor. Cevizin de böyle bir matlığı vardır. Bir ağırlığı vardır. Çok güzel. Yan tarafında bir odamız daha var. Burada bir de balkon var. Otomatik panjurlu olduğunu tekrarlayalım. İç mekanlarda amber ışık kullanılmış. Bence eksi bir puan. Ama değiştirilir mi? Kesinlikle değiştirilir. 15 metrekarelik bir odamız daha var. Priz sayısı da 3-4 tane yeterli. Ama şimdi siz kendinize ev yaptırıyorsanız olabildiğince priz sayısını fazla bıraktırın. Çok faydasını görürsünüz. Sağda solda priz arama derdine artık düşmemiş olursunuz. Ve burada da güzel bir balkon var.
Şimdi havuz yapılabilir mi buraya? Bak mesela burası havuz yapılmış hali. Aynı metrekare. Havuz yapılmış hali o. İstenirse tabii buraya havuz yapılabilir. Ama gerekli mi? Bence gereksiz. Bu yüzden çok da böyle havuz olsun gibi düşünmeyin arkadaşlar. Havuzun da dezavantajları oldukça fazla. Sıra geldi genel kullanım banyo lavabomuza. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Laminant görünümlü seramik duşakabinin içerisinde alt ve tek duvarı komple yapmışlar. Diğer taraflarda da zaten dalgalı bir seramik kullanılmış. Farklı farklı duruyor. Çok hoş duruyor. Bak burada da bir ahşap detay var. Bu da biraz daha koyu olsaymış harika olurmuş. Ama güzel, geniş. Vitra'nın gömme rezervuarı. Keşke bunu da bir sarsalarmış. Daha güzel olabilirmiş. Bitti mi? Bitmedi. Ebeveyn banyolu oda. Şimdi garip olan odaların en küçüğüne ebeveyn banyosu koymuşlar. O biraz ilginç olmuş. Mesela diğer odalar çok geniş. Bu odada dikdörtgen şeklinde uzun bir oda. Tabii ki yatak dolap rahatlıkla sığacaktır ama en büyük odaya konulsaydı daha hoş olabilirdi. 15 metrekarelik bir kullanım alanımız var. Kapıda da antresit çerçevenin içerisinde parlak, beyaz lake kapılar kullanılmış. Bunlar araba boyası. Çok çabuk silinebiliyor bunlar. Gayet güzel. Bitti mi? Bitmedi. Ebeveyn banyomuz var dedik. Gayet güzel. 60'a 120 seramik. Zaten malzeme aynı. Başladığımız noktadan bitiş noktasına kadar aynı malzemeyle gidiyoruz. Tezgahın bir böyle duvarın içerisinden geçen malzemesi var. Bu da güzel. Bu çok hoş mesela. Değil mi? Ama inanın ben sizden çok istiyorum böyle lüks evler tanıtayım, farklı farklı şeyler göreyim, farklı farklı dizaynlar bakalım ya da ben fikrimi söyleyeyim, başkası fikrini söylesin, ortaya farklı bir şey çıksın. İnanın sizden çok istiyorum ama elimizde olanlar bunlar arkadaşlar. En kaliteli inşaatları tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii biz bu arada sizin görmediğiniz çok yer eliyoruz. Başkalarını da görüp bizde göremediğiniz çok yer var. Bunun nedeni de ya yapan firmaya güvenmiyordurum ya da inanın o inşaat, konum ya da işte malzeme açısından benim standartlarım hani belli bir çizgimin altında kalıyordur. O yüzden tanıtmıyoruz. Yoksa her yeri size her gün 5'er 6'şer tane video çekerek yükleyebilirim. Burası da 14 metrekare. Direkt çıkalım. Bak burada cam yok. İşte eksik bu, değil mi? Cam olması gerekiyor. Neden? Hava alması lazım bu evin. Depo gibi olur. Cam açılır mı? Açılır oraya bir tane cam. Yaparlar. Müteahhit firma da yapar onu.
Burada da güzel bir banyomuz var. Kullanışlı. Çamaşır makinesi, su ısıtıcı. Döndük bu tarafa. Güzel bir duş alanı ve burada hemen şuraya da birkaç tane biblo, koku harika olur. Güzel. Gerçekten güzel. Teras. Teras çok iyi. Gerçekten mükemmel. Bak karşıdaki ev gibi bir mutfak yapılabilir buraya. Burada da yerler var. Bunları da zaman zaman tanıtırız arkadaşlar ama fiyat bana burası daha uygun geldiği için burayı tanıtıyorum. 4 milyon 500 bin TL. Buradakiler havuzlu site içerisinde 5 milyon 500 galiba bunların fiyatları. Seçim sizin. Bence güzel bir yer gezdik. Değil mi? Altınkum'a yakın. Konum olarak çok iyi. Artık fiyatları da siz değerlendiriyorsunuz zaten. Altına yazıyorsunuz. Bu arada fiyat demişken şöyle bir dönelim mi? Güneş karşıdan vuruyor. Çok kötü bir gözüm sulanmaya başlıyor. Çekemiyorum. Bu yüzden gözlüğü çıkartmıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir durum var. Akbük'te 15 adet dairemiz var. 15 adet 1+1 şehrin tam ortasında, denize de 470 metre mesafede. 1 milyon 500 bin TL. Yarısı peşin yarısı taksitli. Onu da unutmayın. Not edin. İlerleyen zamanda çekimleri gelecek. Tabii kalırsa 15 taneden 3 tanesini biz bugünden rezerveledik. Büyük ihtimal 3-5 tane daha veririz bu hafta. Önümüzdeki haftada çekimlerine başlarız. Kendinize çok iyi bakın. Burası da güzel bir yer. 4 milyon 500 bin TL. Ne gezdik? 4+1 geniş bir villa gezdik. Kendinize çok iyi bakın.